Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Dizimiz maalesef sezon finaline girerken akıllarda soru işaretleri de bırakarak girecek. Mine bebeğini Somer'den kaçıracak. Somer kızının yokluğunda maalesef ki perişan olacak. Türkan'ın doğum esnasında yanında olmaması Somer'in Türkan'ın kalbinde bitmesine neden olacak. Böylelikle Somer gitgide yalnızlaşacak. Türkan'ın yanında her zamanki gibi yine Kartal olacak. Kartal ve Türkan arasında çok duygusal sahneler yaşanacak. Kartal ölen eşinin ve kızının hatıralarını Türkan ve Defne bebekle yad edecek. Öte yandan Nesrin ve Sadık'ın geçirmiş olduğu kazada Nesrin ölerek diziye veda edecek. Öte yandan annesinin ölmesi Dönüş'ü kahredecek. Dönüş uzun bir süre kendine gelemeyecek. Çünkü vicdan azabı duyacak. Annesinin son günlerinde onu çok üzdüğünün farkına varacak. Derya ve Mustafa için kötü son yaklaşmaktadır. Derya Mustafa'yı artık hiçbir şekilde hayatında istemeyecek ve ikili boşanacaklar. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.